Bazen çizgi filmlerde öyle şeyler görürüz ki korkmayacağımız şeylerden bile korkarız. Çünkü bu bir çocuk şovudur ve orada karanlık şeyler görmek bizi rahatsız eder. Bu olay özellikle Sünger Bob'un ve Patrick'in maceralarında birçok kez önümüze çıkıyor. O zaman hadi Rock Bottom, yani en derindeki yer bölümüne bir göz atalım. Bu bölüm gereksiz bir şekilde diğer bölümlerden daha korkunç ve karanlık. Bölüm Sünger Bob ve Patrick'le başlar. Ve görünen o ki Glow World'de mesailerini yeni bitirmişler. Bilmeyenler için Glow World eldiven dünyası demek. Zaten Sünger Bob'un eldiven şeklinde bir şapkası, eldiven şeklinde bir balonu ve Patrick'in de eldiven şeklinde bir dondurması var. Dediğimiz gibi mesaileri bitmiştir ve eve dönmek için bir otobüs beklerler. Otobüs durağa gelir ve binerler. Fakat tabii ki de ücretsiz değildir. Şoför Sünger Bob'dan para isteyince Sünger Bob ceplerine bakmaya başlar. Ama bir yandan yanlışlıkla da olsa balonla beraber şoförü bayağı bir pataklar. Şoförün bundan oldukça rahatsız olduğu zaten yüzünden de anlaşılıyor. Ardından şoför daha fazla dayanamaz ve Sünger Bob'a git bir yere otur işte, senden para istemiyorum der. Ve yolculuk başlar. Sünger Bob ve Patrick'in haberi olmasa bile gittikleri yer hiç tekin bir yer değildir. Birbirlerine şaka yaparlarken Patrick pencereden dışarıya bakmaya karar verir. Ve Bikini Bottom'dan, yani evlerinin olduğu yerden ayrıldıklarını görür. Ardından bu durumu Sünger Bob'a söyler. Sünger Bob ise doğal olarak şaşırır ve endişelenmeye başlar. Çünkü normal koşullarda Bikini Bottom otobüsleri Rock Bottom'a asla gitmez ve Sünger Bob bu işte bir terslik olduğunu anlar. Fakat artık çok geçtir. Çünkü otobüs okyanusun dibine gitmeye başlamıştır bile. Sünger Bob zar zor adım atarak şoföre ulaşmaya çalışır ama başarısız olur. Bunlar da yetmezmiş gibi Rock Bottom'ın ilk durağında şoför tarafından kovulurlar. Tam bu sahnede şoför o kızgınlıkla çekip gidebilecekken Sünger Bob'a eldiven balonunu uzatır. Bu küçük detayı unutmayın lütfen. Sünger Bob ve Patrick şaşkınlıkla etrafa bakarlar. Çünkü burası Bikini Bottom'a göre hem çok tenha hem de çok karanlık bir yerdir. Sünger Bob elini kuma daldırır ve eline aldığı kum bile canlıdır. Ve Bikini Bottom'daki canlılara göre daha agresiftir. Rock Bottom'da her şey daha öfkeli ve her şey daha karanlıktır zaten. Ardından Patrick'in tuvaleti gelir ve lavaboyu kullanmak ister. Ve tam bu sahnede de okyanusun daha derinlerinde yaşayan canlılarla karşılaşırız. Ve serideki diğer karakterlere göre bariz bir şekilde daha rahatsız edicilerdir. Bu yaratıkları görmüş olan Patrick daha çok korkar ve artık dayanamaz. Buradan hemen gitmek için Sünger Bob'a bağırır ve titremeye başlar. Sonraki sahnede de ise Sünger Bob yürürken bir anda yanından otobüs geçer ve içinde Patrick de vardır. Anlaşılacağı üzere Patrick otobüsü süren kişi değildir. Yani birisi ya da birileri onu kaçırıyordur. Sünger Bob peşinden koşmaya çalışır ama başarılı olamaz. Bu ıssız ve karanlık yerde artık tek başınadır.
Ve bir şekilde bir çıkış yolu bulması gereklidir. Ve durakta otobüsünü beklemeye başlar. Beklerken bağcığının açılmış olduğunu görür ve ayakkabısını bağlamaya başlar. Tam bu sırada da otobüs gelir ve geldiği gibi gider. Okyanusun en dibinde olan bu yerin tek çıkış bileti bu otobüstür. Bu yüzden Sünger Bob tekrardan çaresizce bu otobüsü beklemeye başlar. Fakat her zaman olduğu gibi yine talihsiz bir olay yaşar. Bu sefer de balonunu elinden kaçırır ve onu kovalarken otobüsü kaçırır. Ve bu sefer otobüsten birisi iner. Bu balık bir fener balığıdır. Okyanusun derinliklerinde yaşar ve tepesindeki ışıkla diğer balıkları kandırır. Hatta Kayıp Balık Nemo izlemiş olanlar dediğimi daha iyi anlayacaktır. Sünger Bob onunla konuşmaya çalışır ama balığın yaptığı tek şey dil çıkarmak olur. Ardından gözü Sünger Bob'un balonuna gider ve onu bir anda kovalamaya başlar. Sünger Bob'un ümidi tükeniyordur çünkü burada ne yapacağını bilmiyordur ve hiçbir arkadaşı da yoktur derken bir otobüsü daha kaçırır. Adeta bir lanet gibi bütün şanssızlıklar üst üste geliyordur. Aradan uzun zaman geçer ve Sünger Bob'un karnı acıkmaya başlar. Ama şanslı ki yanında eldiven abur cuburları vardır. Birkaç tanesini ağzına atar ama tadını beğenmez. Bu yüzden yiyecek bir şeyler almak için karşıdaki otomata gider. Fakat bunu yaptığında bilin bakalım yine ne olur. Tabii ki de otobüsü tekrardan kaçırır. Ardından burada bir şeylerin garip olduğunu fark eder ve birkaç adım atıp hemen arkasına bakar otobüs geliyor mu diye. Otobüs gelmez gelmez ama Sünger Bob tam atıştırmalığını alacakken bir anda duraktan gider. Sünger Bob adeta bir döngüde gibidir. Ne yaparsa yapsın otobüse yetişemez. Ve artık bu sahnede de anlıyoruz ki otobüs direkt olarak Sünger Bob'u istemiyor ya da bir şekilde ondan kaçınmaya çalışıyor. Bu olaya daha fazla dayanamayan Sünger Bob otobüs istasyonuna gider. Ve fark ettiyseniz buradaki canlılar Sünger Bob'a göre çok büyüktür. Ve hepsinin de rahatsız edici birer görüntüsü vardır. Sünger Bob da bunu fark eder ve onlarla daha fazla konuşmadan sıranın en arkasına geçer. Burada yapabileceği tek şey beklemektir. Saatler saatler geçer ve sonunda sıra ona gelir. Görevliyle konuşmaya gittiğinde ise lavaboda gördüğümüz balık bizi karşılar. Fakat konuşması biraz gariptir.
I can't understand your accent.
The next bus to Bikini Bottom.
Oh, why didn't you say so? Next bus leaves in five seconds. Ooh, tough luck, kid.
Fark ettiyseniz bir Rock Bottom canlısıyla Bikini Bottom canlısının arasında aksan farkı var. Yani birbirlerini kolayca anlayamıyorlar. İlla Bu şekilde konuşmaları lazım. Ve bu sahneden sonra anlıyoruz ki hem aralarında canlı farkı hem de dil farkı var. Yani okyanusun dibinde yaşayanlar daha vahşi ve daha farklı bir dil konuşuyorlar. Sünger Bob bu görevliyle kavga ettikten sonra ışıklar kapanır ve her şey daha korkunç bir hale gelir. Artık konuşabileceği hiç kimse kalmaz. Bu ıssız yerde tamamen tek başınadır. Karanlığı aydınlatmak için yanındaki el fenerini çıkarır. Ama o da bozulur ve Sünger Bob tekrardan bir karanlığa gömülür. Bundan sonra da etrafta ne bir yaşam belirtisi, ne bir ışık, ne de bir balık kalmıştır. Yapacak başka hiçbir şey olmadığı için tekrardan otobüsün geldiği yola doğru gider. Fakat korkudan tir tir titriyordur. Yolun sonuna vardığında ise karşıda bir kırmızı ışık görür. Ve o da kim? Bölümün başında gördüğümüz fener balığı tekrardan gelir ve Sünger Bob'a eldiven balonunu verir. Fener balığının ağzından tek bir kelime çıkmaz. Sadece balonu Sünger Bob'un bileğine bağlar ve üflemeye başlar. Sünger Bob ilk başta fener balığının ne yaptığını anlamaz ve şikayetlenmeye başlar. Fakat fener balığı üflemeye devam eder ve balon yeterince şişmeye başlayınca Sünger Bob da uçmaya başlar. Gözlerini açtığında yolu yarılamıştır bile. Fener balığı da Sünger Bob'a dostane bir şekilde el sallar. Balon gerçekten de Sünger Bob'un resmen hayatını kurtarmıştır. Onu direkt olarak evinin önüne bile bırakır. Peki biz bu bölümden ne anladık? Birincisi, Sünger Bob evreninde dipte yaşayan varlıklar daha agresif ve daha büyük. İkincisi, Sünger Bob büyük ihtimalle bir daha otobüsü kullanamayacak ve bunun çok açık bir nedeni var. Çünkü hatırlarsanız bölümün başında Sünger Bob balonuyla beraber resmen şoförü dövdü. Bu yüzden de şoför olan balık Sünger Bob'a bayağı sinirlendi ve diğer şoför arkadaşlarına da sarı bir sünger görürseniz sakın otobüsünüze almayın tarzında bir şey dedi. Çünkü durağa gelen her otobüsün böyle garip hareketler yapmasının tek nedeni bu olabilir. Şoförler birbirleriyle anlaştı ve sarı sünger gördükleri zaman hemen oradan uzaklaştılar. Ve işin sonunda bu da demek oluyor ki Sünger Bob bir daha otobüse binemeyecek. Ve gerçekten Nickelodeon neden böyle bir bölüm yaptı asla bilemeyeceğiz galiba. Çünkü normalde çocukları eğlendirmesi gereken bir çizgi dizinin neden böyle karanlık temada bir bölüm yaptığını anlamak imkansız. Koskocaman bölümdeki tek komik yer Sünger Bob'un şoförü dövdüğü yerdi. Onun dışındaki bütün her yer rahatsız edici ve gerici bir ortama sahip. Şu an izlediğiniz zaman size korkunç gelmiyor olabilir ama küçükken televizyonda böyle bir bölümü izlemek gerçekten de eziyet gibiydi. Çünkü bu bölüm, özellikle de ışığın gittiği yer benim çocukluk travmam gibi bir şey. Ve bu yüzden de bugün size bu bölümü anlattım. Ayrıca bunun sayesinde Sünger Bob'un bir daha neden otobüse binemeyeceğini öğrenmiş olduk. Üstüne üstlük Sünger Bob evreninde okyanusun derinliklerinde ne oluyor ona da göz atmış olduk. Ve oldukça korkunçtu. Evet, benim anlatabileceklerim şimdilik bu kadar. Videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlarınızı da bekliyorum. O zaman diğer videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.